Biraz önce evrimi konuşmuştuk. Aylin Ardi'yi anlattı. Ardi tabii ki evrimcilerin yaptığı aldatmacalardan ilki değildi. Ondan önce de yüzlerce bu şekilde aldatmaca yaptılar ve Allah'ın dilemesiyle hepsinin nasıl bir e, yanlışlık olduğu, neleri saptırarak aslında böyle fosilleri ortaya koymaya çalıştıkları hep ortaya çıktı. Java adamı da bunlardan bir tanesiydi. Ben de biraz ondan bahsedeyim. Çünkü gerçekten tarihin e, önemli evrimciler için konularından bir tanesidir. Yani yalanlarından ve sahtekarlıklarından. Şimdi Java adamı nasıl oldu? Eugene Dubois bin sekiz yüz doksan bir yılında e, Endonezya'da Java adasının kıyılarında bir tane kafatası başlığı buldu. Yani kafatası da değil, sadece kafatasının üst kısmı. Ve bunun e, maymunla insan arasında bir ara geçiş fosili olduğunu, ikisine ait de özellikler gösterdiğini söyledi. Daha sonra yaklaşık bu olaydan bir sene sonra on beş metre ilerisinde, bu kafatası fosilinin on beş metre ilerisinde bir tane uyluk kemiği buldular. Bu uyluk kemiğinin de aynı kişiye, yani aynı canlıya ait olduğunu iddia etti. Bir kere buradan zaten olay başlıyor çünkü nereden bilinecek böyle bir şey? İnsan toprağa kazdığında yüzlerce fosil kalıntısıyla karşılaşıyor. E, bu istenirse bunların tamamının birbirine ait olduğu iddia edilip çok ilginç bir canlı da ortaya çıkarılabilir. Yani bir uyluk kemiği ve bir kafatası tamamen başka canlılara da ait olabilir. Ama o hayır dedi, bunların hepsi aynı şeye ait, aynı canlıya ait dedi. Aslında bunun içinde hiçbir delili yoktu ve bu bulduğu bulgular sonucunda da Ardi için de aynı iddiada bulunmuşlardı. Dik yürüyen maymun dediler Java adamı için. Dedi daha doğrusu. Çünkü o dedi sadece Eugene Dubois, çünkü bütün bilim adamları da aslında buna karşı çıkıyorlardı bir yandan. Çünkü bulunan kafatasının e, aslında tamamen bir insana ait olduğunu iddia ediyordu bazı bilim adamları. Çene yapısının hiçbir şekilde çiğneme özellikleri gösteren bir maymuna ait olmadığını iddia ediyorlardı. Fakat Eugene Dubois mutlaka bunun bir ara geçiş fosili olduğunu söylüyordu ve o o zamana kadar yaptığı bütün çalışmaları da bir kenara bıraktı. Bunu ispatlamak uğruna neydi? Mesela fosilin bulunduğu tabaka Trinil tabakasının Pliyosen ve Pliyotosen dönemleri arasındaki bir döneme ait olduğunu söyledi. Bu fosil tabakası orada yaşamıştı dedi. Gerçek insanlar Orta Pliyotosen'de evrimleştiklerini iddia ediyordu. Halbuki onun daha önceden bu faunaya ait çok fazla çalışması vardı Eugene Dubois'un ve daha önceki çalışmaları bu söylediğinin aslında tam tersiydi. Çok daha farklı şeyler savunuyordu. Sırf bulduğu bu fosili uygunlaştırmak için, e, bunun gerçek bir fosil, ara geçiş fosili olduğunu ispatlamak için bütün çalışmalarını bir kenara bırakıp artık bambaşka bir şey söylemeye başladı. Bilim adamları zaten bunda da Olmaz dediler, yani böyle bir şey olmamalı dediler. Bu e, bu hacme sahip bir kafatasının maymuna ait olmayacağı çok açıktı. O dönemde de çok açıktı. Yine e, insana ait olduğunu bütün bilim adamları söylüyorlardı. Şimdi yönlendirilmiş bir bakış açısı vardır her zaman evrimcilerde. Bir fosil bulduklarında o fosili tarafsız olarak inceleme yoluna hiçbir zaman gitmezler. Her zaman onun bir ara geçiş fosili olması ihtimali üzerinden yola giderek fosili hep buna uydurmaya çalışırlar. Artık bunun içinde her yolu denerler. Hatta gerekirse Piltdown adamında yaptıkları gibi buldukları başka fosilleri birbirine yapıştırarak bile bu yola giderler. Yine artık hani bu derece ileri götürmüyorlarsa da mutlaka o fosili bir şekilde ara geçiş formu olarak insanlara göstermeye çalışırlar.
Yani sözde tabii ara geçiş formu olduğunu iddia ediyorlar.
Sözde tabii ki evet iddia ediyorlar.
Evet.
Şimdi e, bu Eugene Dubois'un anlattığı bu konuyu ispatlamak için bir ekip kuruldu ve tekrar bu ırmağın kenarına gittiler. Bu ırmağın orada araştırmalar yapmaya ve ispatlamaya çalıştılar bu fosilin ara geçiş fosili olduğunu. Fakat bu sırada bir insan azı dişine rastladılar. Şimdi bu çok önemliydi. İnsan azı dişi buldukları bu bir önceki kafatası fosilinden çok daha alt bir döneme aitti. Yani bu ne demek? Eugene Dubois'un maymundan insana evrimleşme sürecinde bir kafatası fosili buldum dediği dönemden çok daha önce aslında yaşayan insanlar vardı. Yani bu zaten onun bulduğu fosilin hiçbir şekilde doğru olmadığının bir ispatıydı yani.
Evet, tabii. Bir ara geçiş olamaz yani o dönem.
Ya mümkün değil, öyle bir ara geçiş olmaz. Zaten onların iddia ettiği gibi insanlar var ve yaşamışlar. Yani bu ekip onu ispatlamaya çalışırken sonradan zaten Eugene Dubois'dan gidip özür dilediler. Halbuki tam tersine bunun doğru olmadığını ispatlamış oldular. Ee, bu zaten fosili ara geçiş aşaması dediklerindeki fosilin en öne sürdükleri şey fosilin kafatası hacminin küçük olmasıydı. Fakat bu hiçbir şekilde delil değildir. Şu andaki insanlara da baktığımızda kafatası, kafatası hacmi küçük olan çok fazla insan ırkıyla karşılaşıyoruz. Mesela aborjin yerlileri ki aborjin yerlileri bu kafatasının bulunduğu şey, Endonezya'da çok yakın bir bölümde yaşayan insanlar zaten onlar da çok rahat onların atalarından gelmiş bir fosil de olabilir bu. Yani normal bir insan fosiliydi bu. İnsan kafatasına aitti ve hiçbir şekilde bir ara geçiş fosili asla ve asla değildi. Zaten öyle bir fosil olması mümkün değil. Çünkü Allah insanları insan olarak, maymunları da maymun olarak yaratmıştır. Bu da Ardi gibi onların ispatlamaya çalıştıkları sahtekarlıklardan, yalanlardan, hatalardan bir tanesiydi. Ama Allah'ın dilemesiyle hemen bu da ispatlandı inşallah. O da Allah'ın bir mucizesi aslında. Orada gidip bir azı dişini buldurması Allah. Yani her halükarda kimse zaten böyle bir şeye inanmaz. Ama Allah her şekilde onların mutlaka yaptıkları sahtekarlıkları ortaya çıkaracak ve ispatlayacak bir bulgu mutlaka buldurtuyor insanlara inşallah.
İnşallah.